Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Hazal Subaşı'dan sizlere yeni kareler, yeni resimlerle karşınızdayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hazal Subaşı'nın Instagram sayfasından yeni video değil de resim paylaştı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinizin sevdiği, hepinizin e, sabırsızlıkla beklediği e, ekranların güzeli Hazal Subaşı bildiğiniz gibi Çukur dizisinde çekimlerini devam ettiriyor arkadaşlar. Arkadaşlar, Hazal Subaşı e, bundan bir sene önce Adını Sen Koy dizisinde çekiliyordu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oradan çıkandan sonra Çukur dizisine davet alarak orada Yamaç Koçovalı'nın e, sevgilisi gibi rol almaktadır arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum.